Merhaba, ben Ferites. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz Ferites ailesi. Huu, bu şekilde örümcek ağlarımızı atıp şehrimizde gezmeyi bayağı seviyorum. O da kim lan? Sanırım karşımda bir tür bir insan var. Anam lan. Lan bu G-Man. G-Man ne geziyorsun dostum burada? Merhaba, nasılsın? İyiyim G-Man de. Aa dostum sen harbi ne geziyorsun? Seni görmeyeli uzun zaman olmuş. Arkadaşlar bu benim arkadaşım G-Man. Ama dostum sen artık o kötü taraftasın. O şibidi tuvaletlerdensin sen. Tamam gel bakalım şuraya. Demek artık iyi birisin ha. O zaman bunu bana kanıtlaman gerek. Bekle sen burada. Ferites ailesi sizlere bugün güzel ve anlamlı bir soru soracağım. Arkadaşlar bu soruyu bilirseniz aşağıdan o yorumlarınızın hepsine kalp atacağım. Evet bunu şuraya hazırlayacağım. Tamamdır. Şuraya hazırsanız o zaman 154 artı bir dakika bu <laughs> bayağı ağır yazıyor. Arkadaşlar bu arada feci şekilde hasta. Video like atıp kanalımıza abone olmayı açmayı unutmayın. 154 artı 46. Bunun cevabını aşağıdan bekliyorum arkadaşlar. 154 artı 46. Ferites ailesi doğru bildiniz. 200 ve Ferites ailesi ise 200 bin abone oldu. 200 bin abone için hepinize sonsuz teşekkürler Ferites ailesi. O nice bir milyonlara. Evet o zaman G-Man hazırsan başlıyorum dostum. Tamamdır. Hazırsın değil mi? Evet ben hazırım da sen hazır mısın? Dostum ben de hazırım. Arkadaşlar şunun gözlerine bakın. Çok güzel değil mi gözlerim? <laughs> Evet bayağı güzel. Tamamdır G-Man. O zaman şimdi senin karşına çok güzel bir o şibidi tuvalet çıkaracağım. Eğer ki onu öldürebilirsen gelişeceksin. Bak gördün mü? Bu o kafatası hibrit şibidi tuvalet. Benim aslında bunlara ihtiyacım yok dostum. Ne dedin sen? O nasıl be? Şimdi izle bak. O gelişim nasıl oluyor? Dostum nasıl yani, anlamadım seni. Bak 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 sen beni iyi izle. Tamam dostum seni iyi izlerim. <laughs> Arkada. Aha, o da lan. O ne lan, ne biçim büyüyorsun sen? Gelişim dediğin böyle olur dostum. Ne sandın sen? <laughs> Vay canına be. G-Man dostum bayağı iyi büyüyorsun ha. Ne sandın? Sen G-Man'ler nasıl oluştu zannediyorsun? Arkadaşlar G-Man kendi kendine evrimleşebiliyormuş. Şuna bakın be, kaç metre boyunda. Ana bunun gözleri de küçülmüş. Oğlum gözlerini hiç kalmamış lan. O sorun değil. Birazdan hallederim onu. Vay be. Bu ne lan? Ne oldu lan G-Man? Nasıl öldürdün bunu dostum? Ne sandın? <laughs> İlk gelişimim
Böylelikle tamamlanmış oldu. <laughs>
Sen beni kandırdın dostum. Bundan sonra ben senin en birinci düşmanınım. O zaman karşına böyle bir Speaker Woman çıkardım. Hadi Speaker Woman. Vur şuna, bitir işini.
Kralı gelse, kralı gelse beni alıyor.
<laughs> Arkadaşlar ne biçim... <laughs> Gördünüz mü? Speaker Woman ne biçim uçurdu. Speaker Woman gel gel gel. Bizim G-Man burada. Hadi bakalım alırsın bunu. Hadi bakalım. Hadi iki tane daha Enderman istiyorum.
Bunun beni yıldıracağını mı san?
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> G-Man'e elveda demek üzereyiz. G-Man dostum. O zaman hazırsan sana elveda. <laughs> Şuna bak. <laughs> Speaker Woman sen var ya dünyanın en tatlı kızısın be. Gördünüz mü? G-Man'in işini iki vuruşta halletti. İşte benim kızım Speaker Woman be. <laughs> Şuna bakın be, ne güzel dans ediyor. Ben daha iyisini yapardım hem. Ha? Daha iyisini mi yapardın? Bak işte bu şekilde. Ne yapıyorsun be? Manyak. <laughs> Manyak mısın sen arkadaşlar? O beni öpüyor. <laughs> Yemin ederim manyak mı? Gel bakalım. Tamamdır o zaman. Sen de artık bizdensin. Bu ne lan böyle? Bu ne böyle?
Gelişimim benim bitti mi sandın? Gelişimim daha yeni başlıyor dostum.
Al bakalım şunu. Kafanda patlattım. Ay oğlum niye patlamıyor lan?
Şimdi siz patlayacaksınız. Roketlerimi görüyor musun, roketlerimi?
İşte bu roketlerim Ultimate G-Man'in roketleri.
Senin ve arkadaşının işini bitirecek.
O arkadaşlar bu da ne böyle? İyi misiniz? İyisiniz değil mi? Merak etmeyin. Ben de bu sefer onunla o savaşacağım. Al bakalım şunu. Aha, arkadaşlar Speaker Woman öldü. Hayır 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 hayır. TV Woman sen iyi misin? Evet ben iyiyim ama hiç halim kalmadı. Sen nesin lan böyle? Söyle bakalım senin isteğin ne?
Benim isteğim sonsuz gelişimimi tamamlayıp bu şehre hakim olmak.
Pışık yağlı kaşık oğlum. Sen bu şehre asla hakim olamayacaksın. Geç bakalım şuraya. TV Woman sen de bizdensin. O zaman Titan Saat Adam. Sen bunun işini bitirebilirsin Saat Adam. Hadi bakalım. Ultimate G-Man'in bir tek üstesinden sen gelebilirsin. Al şunu Ultimate G-Man. Şunu da al bakalım. Al şöyle.
Hayır, ben sıkıştım burada.
Aa, TV Woman ölmüş. Hadi Saat Adam. TV Woman'ın intikamı için dostum. Saldırmak durumundayız. Sağlı sollu saldırmalısın. Arkadaşlar tuttum tuttum, gel bakalım gel. Tut onu, tut onu. Nereye kaçtı bu, nereye kaçtı? Aa, ben nereye kaçtığını iyi biliyorum. Gel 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 gel. Şimdi seni ona götüreceğim, tamam mı? O nereye kaçtığını iyi biliyorum. Evet, beni ona götürmelisin. Hadi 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 hadi, hızlı ol dostum, hızlı ol. Götür beni ona. Tamam tamam tamam, hiç merak etme. İşte burada. Al şunu.
Hayır, hayır, geri geleceğim. Geri geleceğim.
Geri gelecek demek ya. Teşekkür ederiz Saat Adam. Ne demek arkadaşlar? Evet, Ultimate G-Man'den de kurtulduk. Acaba bu sefer karşımıza ne gelecek? Ama TV Woman'ı kaybettik ya. <laughs> TV Woman. Kusura bakma. Seni koruyamadım. Vallahi koruyamadım seni. Arkadaşlar. Kanka merak etme, intikam alınacak. Teşekkür ederim Three Titan ama TV Woman gitti. Aha, geldi lan bu. Geldi bu. Yine geldi. Three Titan işte bu. Demek sendin ha.
Bendim, ne olacak? Gel bakalım buraya. Al şunu.
Aa, tek attı. Tek attı arkadaşlar. O zaman Şöyle arkadaşlar, TV Man'ler de öldüremiyor. Oh, Tree Titan'a tek attı. TV Man'e tek attı. Şimdi o zaman TV Man ailesini çağırıyorum buraya. 3 kişi, bir kişi daha lazım. Bir kişi daha lazım. Tamamdır. Sen de gel bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 kişiler alabilecekler mi? Ulan bu G-Man ne kadar da güçlü böyle. Herkese o tek atıyor. Hadi be. Hadi be dostum, sen alırsın. Olamaz. Olamaz G-Man. Kendini çok güçlü zannediyorsun değil mi? Bekle o zaman. Upgraded Cameraman. Başka, başka, başka. Başka şöyle. Bilgisayar man, yani bilgisayar, o Titan bilgisayar adam. Bir kişi daha almak istiyorum. Senin işini daha iyi bitirmek için. Ve de Titan TV Woman. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Bunlar beni biraz zorlayacak gibi.
Ben de ateş ediyorum. Öldür bakalım şunu. Öldür. Hadi PC Man, bilgisayar, Titan bilgisayar adam. Sen var ya, sen var ya harikasın bilgisayar adam. Yemin ederim intikamını aldık. Dostum bir dahakine bir şey oldu mu bizi çağır, tamam mı? Biz hallederiz. Helal be, tamamdır. Sen de sağ ol be. Sen de sağ ol TV kadın. Ne demek, ne demek? Arkadaşlar tamamdır. Benim arkamda bunlar olduğu sürece. Ooo! Bu da ne be? TV Man'in mezar taşı gitmiş. Artık bu şehri terk ediyorum ben. Bu şehirde kalmanın bir anlamı kalmadı. <laughs> Ha? Bu ne lan böyle? Arkadaşlar G-Man 2099 gelmiş.
Evet, ben gelecekten geliyorum. Ve gelecekte G-Man böyle gözükecek.
Ha, son teknoloji G-Man gelmiş. O zaman son teknoloji G-Man işi... Hayır, örümcek adamlar olmaz. Titan saat adamlar az önce oldu. Buradan kimi alsam, kimi alsam? Evet düşünüyorum. Tabii ki de ya. Titan mikrofon adam. Tamamdır. Titan mikrofon adam senin işini bitirecektir. Hadi Titan mikrofon adam saldır bakalım.
Gel buraya. Hiç şansın yok bana.
Asıl sen gel bakalım. Titanlara saldırmak ne? Hayır, hayır. Ha, şuna bakın bir, arkasını görüyor musunuz? O sıvı soğutması var. 2099'da demek işler böyle yürüyor. Tamam, senin karşına başka kimi çıkarsam bakıyorum. Aa, evet, buldum galiba. Titan Siren Kafa. Dostum buna karşı hiçbir şansın yok.
Kralı gelsin oğlum.
Merak etme, padişah geldi. Padişah. Arkadaşlar hadi be, hadi. Al şunu, sıkıştırdım, sıkıştırdım. Ah, tamamdır, tamamdır. Hadi üstüne doğru git. Oh, sirenler çalıyor. İşin bitti dostum. <laughs> İşte bu kadar be siren kafa. Sen var ya adamsın dostum. Ne demek? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi o siren kafa 2099 G-Man'in işini bitirdi. Harika be. Şuna bakın. Evet Ferites ailesi, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki video var. Sağdaki ve soldaki iki videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Tıkla izle, izlemeyen pişman. Görüşürüz.